Ben şimdi bugün size kocakarı gerdanı tarifi vereceğim. Kocakarı gerdanı. Benim ismim Nurten Gündoğdu hazır. Malzemelerimiz 2 tane yumurta sarısı, 2 kaşık tereyağı, 1 bardak su, yarım bardak zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı sirke, 1 paket kabartma tozu, 1 bardak da yoğurdumuz var. Bir cimcik de tuzumuz var. Yaparken daha güzel göreceksiniz. Şimdi ilk olarak kocakarı gerdanı olduğu için bizim eskilere öz bir yemek bu, tatlı bu. Eskilerimiz böyle yapardı. Ben de aynen öyle göstereceğim size. Bir kaşık tereyağı koydum. Azıcık eritiyoruz bunu. Evet, kuzinamızda azıcık eriteceğiz bunu. Azıcık erisin. Bunun içine 3 kaşık mısır unu koyuyoruz. 2, 3. Bunu azıcık kavuruyoruz. Mısır unu böyle bir güzel koku yayana kadar bunu kavuruyoruz tereyağında. Mısır unumuz tamamdır. Kavurduk. Şimdi bunu masaya alalım. Böyle aldık. Buna birazcık şeker katacağız. Azıcık bir şeker alayım. Buna 2 kaşık şeker koyuyoruz. Evet, bunu eskilerimiz böyle yapardı. Bu onun içinde çok güzel bir koku yayıyor. O koku çok önemli. Baklavamızın ismi kocakarı gerdanı. Söyledim herhalde az önce. Bu şimdi iç malzemesi. Şimdi geçiyoruz hamurunu yoğurmaya. 2 tane yumurta sarımız var Özlem Hanım. Onu koyuyoruz kabımıza. Vallahi her zaman yapılır. Canımız tatlı istediği zaman yapabiliriz. Eğer tarifi veriyorum, siz yapamazsanız gelin Rize'mize, bu güzel manzarada ben size yapıp yedireyim. 2 yumurtamızı koyduk. Bir bardak yoğurdumuzu koyuyoruz. Evet. Bir bardak, yarım bardak zeytinyağı kullanıyoruz. Bunları karıştırıyoruz. Güzelce. Şimdi yarım bardak, yani su bardağı değil, küçük bardaktan ılık su katıyoruz. Bunu da karıştırıyoruz bir güzel.
Evet. Şimdi bir tatlı kaşığı sirkemiz var. Bunu da katıyoruz. Bir cimcik de tuz atıyoruz. Bir cimcik de tuz attık. Yemeğimizin hikayesi, bunu şimdi açtığımız zaman göreceksin Özlemciğim. Şöyle kırıştırıyoruz onu. O yüzden kocaman kocakarı gerdanı demişler ona. Hikayesi bu. Eskilerimiz baklava aklarına geldiği zaman akıllarına bunu yapar. Mesela bakkal yok. Eskiden köylerde bakkal yoktu. Hemen evde bulunan mısır ununu hemen kavurup böyle. Un da var zaten. Fazla bir şey katmıyoruz zaten. Yani hepsi evde olacak şeyler, malzemeler. Bir kaşık da tereyağı katıyoruz. Erimeden. Hemen bunu yapıp yemekten sonra bir lahana, zaten eskilerimiz ne yapardı? Bir lahana, arkasından da bir tane tatlı. Şimdi unumuzu katalım. Unumuz alana kadar un. Unun ölçüsü yok. Katıyoruz ve elimizle karıştırmaya başlıyoruz. Kulak memesi yumuşaklığında olması lazım. Vallahi bunu kayınvalidemden öğrendim ben. Rahmetli. Ramazanlarda çok yaparlar bunu. Ramazanlarda olmazsa olmaz diyebilirim. Tatlısız olmaz zaten bir Ramazan. Yani biz tatlıyı çok severiz. Özlemcim seni bilmiyorum ama şimdi yediğin zaman sen de seveceksin, eminim ondan. Tarifi inşallah güzel vermişiz. Kulak memesi kıvamına gelene kadar yoğuruyoruz. Evet, yoğura yoğura Özlem Hanım kulak memesi kıvamına getirdik. Güzel bir hamur elde ettik. Bak görüyorsunuz siz de. Bunu şöyle küçük küçük bezelere ayırıyoruz. Böyle birkaç tane bu hamur bitene kadar atacağız. Tepsimiz dolana kadar bunu bitireceğiz. Şimdi biz atmaya başlayalım. Önce bundan azıcık büyütüyoruz onu. Sonra işleme geçiyoruz.
Evet, incecik bunu açtık şimdi. Bunu böyle orta kısmına iç hazırladığımız içten şeker, mısır unu, tereyağına kavurduk. Bu şekilde koyduk ve şöyle sarıyoruz. Şu şekilde sarıp, bunun özelliği zaten şu. İşte kocakarı gerdanı. Bu yaptığımızı şimdi bir tepsimize dizmeye başlayalım. Tepsimizi alalım Özlem Hanım. Şöyle koyalım. Bunu böyle istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Bu şekilde. İşte kocakarı gerdanı. Bu kırışık oluyor ya. O yüzden kocakarı gerdanı demişler. Ama kocakarılar gerdanı mı daha kırışık, kocamanların mı onu bilmiyorum ama. Vallahi bence kocamanların gerdanı daha kırışık. Bunu böyle diziyoruz. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi baklavanın yağı ne kadar çok olursa o kadar güzel olur Özlem Hanım. 3 kaşık tereyağı kullanıyorum ben. Yarım bardak da sıvı yağ kullanıyorum. Şimdi bunu burada eritelim. Yağı bunun üzerine döküp fırına koyacağız. Özlem Hanım, bunun da şeyi burada biliyor musun? Biraz zahmetli oluyor kuzina ama değil bence yani. Köydeyiz. Odun var, kuzina var. Odunu bahçeden kesiyoruz. Evet. Bunun zevki burada zaten. Böyle manzaraya tatlını at. Kuzinanın üstüne yağını erit. Sonra bir güzel çayını demle. Manzarayı izleyerek harika bir şekilde çayla birlikte yiyebiliriz Özlemciğim. Evet, yağımızı alalım. Olmuştur. Yalnız bunun üzerinin köpüğünü alıyorum. Siz de öyle yapın. Bir güzel bol bol yağlıyoruz. Oh be. Harika ya. Özlemciğim harika. Bir de çay yanında, baklava önümüzde, harika. Bunun içine mısırını koyuyoruz. Özelliği o zaten. Bak Özlemciğim nasıl zaten kocakarı gerdanına benzemiyor. Bence benzemiyor. Hadi fırına gidelim. Kızarana kadar, nar gibi kızarana kadar bunu pişireceğiz.
Baklavamızı fırına attık. Kocakarı gerdanı. Şimdi buna ben ölçerek şunla tepsimize göre büyük tepsiye 5 tepsi koyuyorum. 5 su bardağı şeker koyuyorum. Bu küçük olduğu için 3 bardak ben ölçtüm. Buna 3 bardak şeker var. Şekeri alıyoruz. Üzerine 4 bardak su ekliyoruz. 1, 2, 3, 4. Şimdi bunu kaynamaya alıyoruz. Kuzinanın üzerinde tabii ki. Evet, koyduk. Bir cimcik de limon, 2 damla sıkıyoruz şeker olmasın diye. Bir 25 dakika kaynatıyoruz. Sonra baklavamız sıcak, balımız soğuk. Üzerine döküp güzelce yiyeceğiz Özlemciğim. Özlem Hanımcığım, tatlımız pişti. Fırından şimdi çıkartıp şerbetini dökelim. Çok güzel pişmiş. Şimdi ben şerbeti kaynattım. Bayağı bir soğuttum. İlik şerbet. Bu sıcak, bu hafif ilik. Bunu şimdi döküyoruz. Evet, kokusu yayılmaya başladı, mısır unu kokusu. Bunu deneyin, mısır ununla harika oluyor. Hemen bir kocakarı gerdanı yap, yiyiver. 10 dakika bekleyelim. 10 dakika sonra tadına bakıyoruz. Özlem Hanım, baklavamız çıktı. 10 dakika bekledik, şerbetini çekti. Şimdi sunuma hazır. Evet, sunumunu yapalım. Kocakarı gerdanı. Evet, bunun tadına torunum bakıyor. Nasıl olmuş oğlum?
Çok güzel olmuş. İçindeki mısır unu çok yakışmış.
Evet.
Çok güzel. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Gurmelikten çok iyi anlar. Ve çok güzel de kendisi küçük aşçımız bizim Özlem Hanım. Bekleriz. Yani bir gün gelip yemenizi.
Nurten Hanımcığım.